Bak işte. Niye açmıyorsun bunu? Ya hem çağırıyorsun hem telefonu kapatıyorsun be gülüm. Hayret bir şey ya. Ne hayret hakikaten. Bu ne lan? Şansın dönmeye mi başladı Ali Özdemir ha? Şükriye Duru'nun evinin önünde çiçekçi. Hadi bakalım. Merhaba ben şey arayacaktım ama.
Ne isterdiniz?
Çiçek. Anlamadı ya. Neyse. Sen ortaya biraz karışık yap. Lan bizim kız hangi çiçeği seviyordu ya? Ya her neyse işte sen hepsinden koy azar azar bakalım kader bize ne yazar. Seviyorsa vazoya koyar, sevmiyorsa lahmacuna. Yeniyor değil mi bunlar? <laughs> En nihayetinde yeşillik nedir yani? Lan.
Yiğit Bey, bunu saymam.
Neyini saymıyorsun artık Şükriye Hanım? İki kutu bitirdik.
Kaç? Bir kutuda kaç tane oluyordu lan?
Hiç bilmiyorum abi. Benim 8 tane çocuğum var.
Şükriye Hanımcığım, inanın bir ısırık daha almak isterdim ama malum artık o kadar genç değiliz. Sizin de bu kadar düşkün olduğunuzu bilmiyordum yani.
Ay ne zamandır canım çekiyordu böyle büyük boy ve bol malzemeli ama çok geç kaldın, o yüzden parasını vermeyeceğim bu sefer. Vermem.
Yine mi ya? Yine mi ya?
Yine mi?
Sana ne oluyor oğlum?
Şükriye Hanım, müsaadenizle ben kaçayım, soğumadan bir sonrakine yetişeyim.
Soğumadan.
Terini diyor herhalde.
Senin ağzın yüzünü sil.
Abi çiçekleri yarı fiyatına göre alabilirim senden istersen. Biliyorsun ikinci elde fiyatlar düşüyor.
Hayırdır inşallah. Kardeş bu senden düştü herhalde. İyi geceler.
Nasıl da sezdim fırsatı ya? Hilmi fırsatı kokusundan sezer.
Demek koparamayacağım lokma ha?
Hilmi iş başında. <laughs> Al bu adresi. Erol abinin dayısı ölmüş. Yarın taziyeye gelen çok olur. Sabah erkenden kuruyorsun tezgahı. Çiçekçilikte çok para varmış ya. Keşke zamanında romantik olsaydım fırsatı yakalardım. Derya'ya da bunu götüreyim. En yeşili bu çünkü.
Ay! Kırarım boynuzunu iblis!
Ay!
Zihnime kötü görüntüler kazınmasın diye gözlerimi kapattım. Toparlanın şimdi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Adama böyle şehadet getirtirler işte.
Okuduğumuz bu Yasin-i Şerif'i başta Metin'in babası Tahsin Efendi olmak üzere tüm ölmüşlerimize hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Lillahi Teala'l Fatiha.
Aklından ne geçiyor odaya bastın Metin? Emrah kardeşimiz Perşembe gecesi diye ölmüşlerimize Yasin okuyor. Senin aklın fikrin hala sapıklıkta be. Yok!
Ama dini alet ediyor Eda ya. Eda, içim yandı.
Oo, hacdan gelen bir şişe zemzemi de dikti kafasına. Şifa olsun diye dedem yollamıştı ya onu.
Metin çabuk çık evden. Peki. Kapıdan değil. Nereden geldiysen oradan.
Allah kabul etsin. Teyze el kamburuna basacağım, vallahi vermem bastonunu.
Dişlerimi de ver.
Kesici delici alet lazım olur diye aldıydım teyzenin dişlerini. Alt damak, üst damak. Al. Hey.
Herifi kuduz köpeği ısırtmışsınız, göbeğinden aşı yiyor. Peki bu onu durdurdu mu?
Hayır.
Kendini ısıran köpeği veterinere götürdüğü için Haybey Feyza'nın gözünde yükseldi mi?
Evet.
Kaçak elektrik kullanıyor diye evinin elektriğini kestirmişsiniz. Herif mum ışığında romantik romantik takılıyor Feyza'yla karanlıkta.
Yapma.
Ya Deniz de Feyza'ya diyordur yapma diye. Ulan ilişkinin karabasanı olacağım diye yola çıktık. Muhabbet tellalı olmak üzereyim. Müdahale ettiğimiz andan itibaren ilişkileri güçlendi.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Öz eleştiri.
Hiç duymadım. Neyse. Nasıl girdiniz lan siz içeri? Ha sen şu bıyıklı çilingirin çırağı değil misin lan? He tamam. Sen kimin çırağısın?
Senin ustan.
<laughs> Allah Allah. Hala şansını deniyor ya. Olacak bu çocuktan olacak. Ben seni kovmadım mı oğlum?
Kovdun usta.
Ne dedim ben sana kovarken?
Türk öğün çalış güven.
Aynen öyle. Ama ne kadar güzel ya. Abi bekleyin geliyorum.
Tamam bu işi bana bırakın. Büyük bir planım var.
Ya bakma şimdi ortada miras falan olmadığı için maddi olarak biraz zorlanıyorum. Ama beni tanıyorsun Ali. Taşı sıksam suyunu çıkartırım, ondan çorbasını yaparım. Kendim de yemem kirvem, kadınıma yediririm.
Tabii tabii Kirvem anlıyorum ben seni. Anlamaz olur muyum ya? Aslansın sen, kaplansın. Hatta Bengay kaplanı.
Mersi. Ters bir zamanda söylemek gibi olmasın da sen de bu kadının nafakasını düzenli ödersen bu kadın bu kadar bunalmaz kardeşim.
Nafaka diyorsun yani.
Hı.
Biz bu ortamlara nasıl düştük lan? Bana, Ali'ne, sevgilime nafakanı düzenli de diyorsun yani. Ayıp lan.
Aha durdu.
Koş koş.
Neyse ya, işten ayrıldığım bir an aklımdan çıktı. Plastik ısıtıcılar vardı rezistanslı. Nerede buluruz onları?
Dur ya öyle hemen de yani şey yapma.
Yiğit, bu ne lan?
Espresso makinesi. Her kadının hayalidir bu makine. Erkeğimize sabahları espresso yapmayı hayal ederiz biz. Üzerimizde bembeyaz gelinliğimizle. Neyse ya.
Kirem ne yapıyorsun ya?
Kirvem nakit var mı üstünde? Nakit, nakit.
35 lira brüt var yalnız beşi bana lazım. Çifte vesayet yapacağım Kanlıca'ya. 30 net. Ne yapacağım?
Ver bir şey deneyeceğim.
Ha.
Al. 44 lira değilmiş.
Kaç liraymış?
2699.
Ne?
Beni bir perdele. Perdele beni bir perdele. Zor zamanlar için sakladıydım.
Arkadaş ya neymiş? Erkeğine espresso verecekmiş. Ulan ben sana sürahiden kendi ellerimden kettle yaptım. Önüme sallama çay koymadın lan. Yazık bana ya. Şunu da söyleyeyim de taksit yaptırsın bu. Hamiyet Hanım, ben bu öfke duygusundan nasıl kurtulacağım? Bana bir şey oluyor, bana bir şey oluyor. Anam nasıl bir mahlukat oldunuz lan siz böyle?
Bir haftadır bir arkadaşımdan haber alamıyorum. Moralim sıfır. Eğlence olsun diye bunlarla taş taş geçtim. Gerisi sende. Biraz da sen depresyona sok bunları.
Tamam sokarım ben, sen git anacığım.
Nasıl buldun abi bizi? Yakışmış mı?
Vallahi sizi tam bulamadım ama bu öfke aşamasından nasıl kurtulacağımı buldum biliyor musun?
Nasıl?
Aa, nasıl acaba?
Göstereyim. Haydari heceler.
Abi sakın ha. Abi vurma abi, Allah'ını seversen vurma. Abi vurma.
Bu ne ya? Hangi devirde?
Kaç kaç.
İnanılmaz yakışmış, çok güzel, tam bedenlerinize göre olmuş, çok başarılı. Siz daha önce mankenlik yaptınız mı?
Tabii canım. Best Model of Divri'de kangal güzeli seçildim ben.
Belli, göğüs kafesinizden belli. Peki ya siz?
Ben de Best Model of Kanlıca yoğurt güzeliydim. Tabii bunlar üzerimdeyken pek belli olmuyor.
Çok yakışmış, çok. Peki beyler son kararınız ne? Ben sizin yerinizde olsam bir dakika bile düşünmem.
Ben de düşünmem. Zaten ben genel olarak hiç düşünmem. Düşündüğüm zaman da aklıma Kate Upton gelir. Alıyoruz güzel bayan. How much these team clothes?
Vallahi çok şanslısınız beyler. Bu hafta mağazamızda %75 artı 24 indirimimiz var. Gerçi sizin bu indirime çok ihtiyacınız yok ama ben yine de uygulayayım. İki takım elbise artı indirimimiz 12.000 TL.
Kredi kartına 12.000 ay taksit yapıp ayda 1 lira 1 lira ödesek oluyor mu?
Olmuyor. Vallahi olmuyor Kirvem. Bizim böyle bir paramız yok. Benim Divri'de iki tane tarlam var. Birini satsam yine ödeyemeyiz.
Saçmalama oğlum. Bir takım elbise için tarla mı satılır?
He yani.
Ama iki takım elbise için satılır.
Allah kahretsin ya.
Alıyoruz güzel bayan.
Ödeme nakit mi kredi kartı mı?
Tarla geçiyor mu?
Neden bu kadar abarttım? Beni anlayamadım Sezai. Ben de sıradan doğal bir insanım.
Sen doğal bir afetsin be Hamiyet. Uçurursun, titretirsin, ıslatırsın, yıkar yerlere serersin. Bu yüzden bunca yıldır sevilmemişsin. Ben seni seviyorum be Hamiyet. Güzel olan ne varsa hayatta zararlıdır zaten. Her şeyinle kabulümsün. Bitir, Yok et beni.
Peki karın çocuğun o iki gudubeti sokmam eve.
Hayır, hayır, hayır ya öyle değil. Kendi sesinle yapma. Hamiyet'in sesiyle yap.
Ya hep yapamıyorum Sezai. Boğazım acıyor.
Ulan bir hayrını göreyim be. Bunca yıllık kocanım hiç mi sevmedin beni? Azıcık yardımcı ol.
Ya sen nasıl kocasın? Madem başka bir kadın var, git gizli saklı ne yaşıyorsan yaşa. Beni karşına alıp da karıya açılma provası yapma.
Doğru konuş kız. Ne öyle karı falan. Hamiyet ablan o senin rol modelin. Kötü günlerimizde hep yardımcı oldu o kadın bize.
Doğru söylüyorsun. Hamiyet ablamın da hakkını ödeyemem. Kendi kendine yap provanı.
Aynanın karşısında denedim ama dikkatim dağıldı. Bir ara aynadaki yansımamı öpmeye kalktım, o da beni öpmeye kalktı. Acayip şeyler yaşadık. Kendiyle fazla barışık bir adamım ben. Omzumu öpmeden banyoya giremiyorum ki. Hadi devam edelim ne olur. Hiç mi sevmiyorsun beni bebişim? Hatırım için hadi.
Peki bana ne vaat ediyorsun Sezai?
He, bizim büyük bir aile kabristanımız var. Kaç dönüm kim bilir. Onları oradan çıkarır, tarlayı senin üzerine yaparım. Yeter ki sen he de.
Yapamayacağım.
Yapamayacağım.
Çok üzülüyorum. Oha! Benim sesimi de yaptı. Kız sen ne kabiliyetliymişsin. Topla kendini, topla topla. Yoksa abim kapacak hamiyeti. Benim olmayacaksa bari abimin de olmasın. Çok şey mi istiyorum bebişim?
O zaman git Metin'le Ali'yi ispiyonla. Recai ile ilişkisi vardı. Bıçaklar Recai onlar. Sezai, Sezai. Gitmiş bile.
Sezai abi sen iyi misin abicim ya? Ha? Hayırdır müşterideyiz dedik, çalışıyoruz dedik, koştun geldin ne oldu?
Sen şimdi aklınca bizi iş üstünde mi yakaladın? O öyle bir şey değil lan.
Ya oğlum biliyorum bir süredir kötü yüzümü gösteriyorum size ama siz de biliyorsunuz işte özünde iyi biriyimdir. Önlükle gezerim filan. Halk sever böyle şeyleri.
Sen kötülüğün babasısın. Anasını siktin çünkü sen kötülüğün. Bir de gelmişsin ben iyi insanım falan.
Emmi şu camı kapat gözünü seveyim terleyeyim ya. Üşütmeyeyim bir de hasta olmayayım. Bir de havlu varsa sırtıma ver. Şu terimi alayım azıcık.
Sen kimsin?
Oto tamircisi Sezai Usta.
Peki ben kimim?
Ne bileyim sen kimsin?
Ulan o zaman ne işin var benim evimde? Esnaf ve zanaatkarlar odası mı lan bura?
Ya yok arkadaşlarla özel bir şey konuşacaktım da.
O zaman ben gideyim.
Gitme emmi. Bekle sen kal. Olur kavga mavga çıkarsa ayırırsın. Benim taktiğim bu. Arkadaşlar ananızın biriyle ilişkisi var.
Hadi ben kaçtım.
Anlamadım.
Annenizin biriyle ilişkisi var.
Anlamadım dedim lan, duymadım demedim.
Sezai abi ne biliyorsan anlat. Sen mahallemizin mihenk taşısın. Eğer bir şey var diyorsan ve buraya kadar gelip bizimle konuşma kararı verdiysen en azından bir 50 kere düşünmüşsündür. Bizim iyiliğimizi gözetirsin, söyle.
Herkese bir kötülüğün dokunabilir. Ama bize asla. Şimdi her şeyi eksiksiz anlat. Ne diyorsun?
Hava ne kadar güzel ya.
Oğlum bura açıkmış ya lan.
Beyler kamera. Dur. Hadi. Beyler. İkinci kamera.
Bende.
Lan ne bende bende artist pis pis yapıp duruyorsun. Kenara geç. Geç şöyle kenara. El at bakalım. Gel gel gel.
Geç. Geç.
İndir bakayım yavrum. Lan geri zekalı. Bildiğin webcam lan bu. Güvenlik kamerası falan değil.
Nereden anladın abisi?
Ya neyi nereden anladın ya? Benim ergenliğim bu kameraların önünde. Kamerayı açsana. Sende kem var mı? Orası sıcak değil mi? Üstünü çıkarsana demekle geçti ya. Emesen bile ben bu kadar günah ortak olamam dedi, kendini kapattı abicim. Şuna bak. Bak Yiğit görüyor musun? Ucunu bile bir yere bağlamamışlar. Sakızla yapıştırmışlar. Yeter lan.
Vay arkadaş ya. Görüyor musun bak arabamıza bizim Truman Show muamelesi yapmışlar. Etrafımızda gördüğümüz her şey fason, her şey çakma.
Arabayı buldum Petitolar, gelin.
Koş, koş.
Aha! Oğlum dikkatli olun lan, bak elektrik var diyor.
At yalanı öpeyim inananı. Abicim tut şunun ucundan da kaldıralım hadi. Ulan güvenliği cansız manken olan müessese elektriğe kıyar mı?
Aynen.
Odun, odun yok mu? Bir kürek lazım şimdi bana, bir kürek, bir kayık. Aha buldum. Dayanalı yettim.
Ömer'in gelmişine geçmişine ayıpsa ayıp.
Ne vuruyorsun lan? Oğlum elektrik vücudunuzu tam terk etsin diye şey yaptım ya ben.
Tabii bunlar elektrik faturası vermiyorlar ya. Dayamışlar elektriği. Şu kolumu kıracağın odundan tel örgüleri ayır da yalıtkan vazifesi görsün.
Oh şükür kavuşturana. Hadi kaldırın örtüyü.
Evet. Çıkar. Çıkar çabuk.
<laughs> Ulan! Ulan! Abi!
Araba zopa çalıyor. Hadi binin gidelim, hadi.
Bu ne lan? Bizim arabamız değil.
Çok güzel. Sizin arabanız nerede?
Abi biz arabayı çalmadan bizim arabamızı çalmışlar. Polis arayak mı?
He, polisi ara abisi. Hatta sen ara şimdi polisi. De ki abim beni çok pis dövdü de. Ağzımı burnumu kırdı de. Bir de benden şikayetçi ol. Önden bunu yap yani. Lan senin... Sana var ya sıktığım mermiye yazık.
Bu araba yetkilinin arabası. Ofisinin önünde görmüştüm. Yetkilinin arabası buradaysa...
Ya dedim ben nereden bileyim sizin prenses olduğunuzu? Bilseydim o ayıp fıkraları anlatmazdım.
Hilmi Bey!
Ne oluyor?
Hilmi Bey!
Ne oluyor?
Hilmi Bey merhaba.
Efendim müsait olduğunuzda doğum gününüzü öğrenebilirsem size pisik hediye edecektim de. Yani kedi.
Anlarsınız ya. Geçen gün sokakta buldum bir tane. O kadar sevimli, minnak, tatlı bir şey ki.
Olmaz. Dog person'ım ben.
Abo.
Kedi sevmem.
Yenge hanım seviyordur belki.
Hı hı. Derya da sevmez. Cıkız.
Ulan köpeğiniz mi kedi besliyor? Delirtmeyin lan beni.
Bağırma ya. Ne köpeği ya? Bir tane vardı. Fabrikaya gece bekçisi alacaktık. Biriyle görüştük. Para istedi. Ben de köpeği oraya yolladım. O koruyor fabrikayı.
E o bahçedeki köpek kimin?
Ne bahçesi ya? Bir tane vardı. Ekip biçmek için bahçıvan alacaktık. Biriyle görüştük. Para istedi. Ben de yıktım. Prefabrik diktim oraya. Çalışma odası yaptım.
E o ev kimin evi o zaman?
Ne evi ya? Bir tane vardı. İki katlıydı. Asabım bozuldu. Altı kat çıktım üstüne. Apartman oldu orası. Ya şuna ev demeyin. Emeğe saygı duyun biraz. Nostalji olsun diye anamdan kalma bir tane ev var. Bir tek ona dokunmuyorum.
Ulan yoksa bunlar beni... Alo! Dilim varmadı lan söylemeye. Bunlar beni cayır cayır. Alo! Söyleyemedim lan. Dur şu mafyalarla konuşmaya gideyim ben.
Ne mafyası lan? Kimi tehdit ediyorsun sen? Hı? Köpek!
Bırak.
Kedimi de sevmiyorum ben. Defol git. Defol lan. Lan defol.
La bu bizim ajansın ismi neydi?
Ajans 4499.
O ne oğlum öyle? İndirimli fiyat gibi şirket ismi mi olur lan? Kimde bunlar?
La sanki kaç tane yaratıcı ajans ismi duydum ya. Araştırdık oğlum. Adamlar sağlam kristal elmaları bile var.
Kristal elma. Güzel. Oturaklı. Peki Emrah kardeşim bu tip adamlar toplantılarını daha şekilli mekanlarda yapmazlar mı? Bu ne güzel kardeşim ya. Menüye bak oğlum, iki tane çorba var. Biri mercimek, biri ezogelin. Bu ne lan? Çeşitlilik kes.
Divriği pilavı baş köşede ama.
Lan başlarım pilavına.
Başlatmam lan divriği pilavına. Şu gördüğün muhteşem yiğido vücudunun %80'i su, %20'si ise divriği pilavının pirinci.
Oğlum adamlar ünlü resmi diye duvara Uğur Dündar'ın baskın fotoğrafını koymuşlar lan.
Ya işte tarz mekan be kirvem. Reklamcılar bilmiyor musun? Bayılırlar böyle salaş konseptlere ya. Bize de böylesi denk geldi, ne yapalım?
La oğlum bundan konseptlisine kır pidecisi diyorlar lan. İşin kebap kısmı bize düştü. Logo mogo diye bütün mekanları gezeceğiz, ortamlara akacağız diyorduk. Gele gele geldik esnaf lokantasına. Nerede lan bu ajans? Hı? Müşteri biziz. Bizim bekletmemiz lazım. Nerede? Gelir herhalde.
Beklemeseydiniz koçum, başlasaydınız ya. Emrah sensin değil mi? Tarzına bayıldım. Klasikler eskimez.
Oturun oturun. Allah belanızı kaldırsın.
Masayı birleştirin.
Hayırdır dayı? Kimsiniz?
Dayın kurban, Ajans 4499'un CEO'su Hayri Görsel. Göksel'di. Mahkeme kararıyla Görsel'e çevirdim sektöre binaen. Bunlar da brand menajerim, bir yetim traktörüm ve halam.
Halan mı?
He, muhasebeye bakıyor.
Bakıyor da görüyor mu acaba ya? Gel buraya gel. Demek reklam ajanslarında taş gibi hatunlar var ha. Gördük taş gibi hatunu. Al sana taş gibi hatun. Fosilleşmiş. Yakıyor, yakıyor. Kokacak lan birazdan. Arkadaş, niyet neydi, akıbet ne oldu?
Hala da amma ihtiyarlamış ha. Bildiğin dışa vurumcu tablolara dönmüş. Munç'un çığlığına benziyorlar.
Munç ne? Oğlum öyle şeyler söyleme, ayıptır lan. Neye benzettin sen kadını anlamadım ben.
Ulan daha Munç'un çığlığından haberin yok ya. Kara cahil. Biz de seni aldık reklam ajansı toplantısına getirdik ya. Bak şimdi.
Hala alo. Hele bakıyor mu la? Bir bak koca karı. Şimdi böyle elini al, avucunun böyle he, yanaklarının kenarına koy, ağzını da böyle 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 böyle. <laughs> Oğlum bak aynısı la.
Aa hatırladım hatırladım lan. Vallahi hatırladım ha.
Sizin iş otomobil üzerineydi değil mi?
Şimdi bizim işten ziyade başka şeyler konuşalım dayı. Bizim iş şu an için confidential.
Ah buyur.
Oho daha aynı dili konuşamıyoruz ya. Dayı sektöre kaç yılında girdiniz? Duayen dediydiler sizin için.
99 yılında kurulduk Malatya'da.
Malatya'da. Gaysının ve reklamcılığın merkezinde.
Evet, 44-99'da oradan geliyor. 99 yılı Malatya.
Oo, bayağı yaratıcı bir fikir. Oo, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Kristal elma aldı dediler sizin için.
He, Amasya Belediyesi verdi hizmetlerimize karşılık. Sağ olsunlar.
Lan kalk! Delirtme beni. Kalk hadi kalk.
Ya pilav söylemiştik, divri pilavı, onu yeseydik.
Başlatma pilavından kalk.
Ya dur oğlum ya, pilav da mı yiyeyim? Allah razı olsun hepinizden. Dayı sen Sırlar Dünyası 33. bölümde oynadın mı? Tam tahmin ettiğim gibi.
Oynadım lan.
Demek koca Yiğit Tokerli mekanımıza kadar geldiler. Bazı konularda yardımımızı istiyorlar. Öyle mi?
Öyle oldu.
Ama ne ne zaman vereceğini söylüyor ne de faiz maiz olmasını istiyor. Ha?
Evet.
Ne diye kabul edeyim bunu?
Bilmem. Belki eski günlerin hatırına. Belki bu arada çok günah işlemişsindir de dengelesin diye sevabına. Ya da olmadı babam çıkar gelir de ben olayı anlatınca ağzına sıçar diye.
Enver Bey kayıp diye biliyorduk. Geri mi gelecek yoksa?
Gerek görürse.
Yeter mi? Sorması ayıptır. Ne diye lazım para? Emanet falan lazımsa?
Yok. Para yeter. Ben halledeceğim.
Enver Bey'e saygılar. Alo, Enver Bey geri gelecekmiş. Duydunuz mu? Dikkatli olun.
Seyirciler hazır mıyız?